Bir insan, örneğin kendi yüzünü kendisi tasarlayıp yaratmadığına göre o yüzdeki güzellik Allah'a ait bir güzelliktir. Allah bu güzelliği yoktan var ettiği insana geçici bir süre vermiştir. Ahirette bu güzelliği yeniden ve daha mükemmel bir biçimde yaratma gücüne de yalnızca Allah sahiptir. Güzelliğin gerçek sahibinin kendi zatı olduğunu hatırlatmak için de bu varlıkları ölüm ve daha genel bir ölüm olan kıyametle yok edecektir. Yeniden yaratılışsa ahirettedir.
Bu yüzden mümin karşılaştığı tüm güzellikleri bunların Allah'a ait olduğunu ve aslının ahirette bulunduğunu bilerek sever. Dolayısıyla asıl sevgisi sevdiği her şeyi ona veren ve onların gerçek sahibi olan Allah'a yöneliktir. Müminin sahip olduğu ve Allah'a iman üzerine kurulu olan bu sevginin tam tersine ise mümin olmayanlar sahiptir. Onların sevgisi Allah'a ortak koşma, şirk temeli üzerine dayalıdır. Kur'an'da Hz. İbrahim'in sözleriyle bu tür sevgi şöyle anlatılır.
İbrahim dedi ki, siz gerçekten Allah'ı bırakıp dünya hayatında aranızda bir sevgi bağı olarak putları ilahlar edindiniz. Sonra kıyamet günü kiminiz kiminizi inkar edip tanımayacak ve kiminiz kiminize lanet edeceksiniz. Sizin barınma yeriniz ateştir ve hiçbir yardımcınız yoktur. Bediüzzaman Said Nursi de bu tür bir sevgiye sahip olanları güzel bir örnekle anlatır. Bir adam elindeki aynayı güneşe karşı tutar. O ayna kendi kapasitesine göre bir ışığı ve yedi rengi içinde barındıran bir aydınlığı, bir yansımayı güneşten alır. O oranda güneşle bir ilişkisi olur, sohbet eder. Ve o ışıklı aynayı karanlıkta olan evine veya dam altındaki özel bağına yönlendirse, güneşin gücü kadar değil, ancak o aynanın gücü kadar ışıktan faydalanabilir. Oysa diğeri aynayı bir kenara bırakır, doğrudan doğruya güneşe çıkar, haşmetini görür, büyüklüğünü anlar. Mümin bütün sevgisini Allah'a yöneltir. Allah'ı sevmek, Allah'ın sıfatlarının yansıdığı varlıkları bu isimlerin O'na ait olduğunu bilerek sevmektir.